Değerli Güven Grup takipçileri, yine yepyeni bir ürün ve yepyeni bir video ile beraberiz. Bize bu ürünü tedarik eden telefonaksesuarı.com.tr'ye çok teşekkür ediyoruz. Bizi böyle yeni ürünlerle buluşturduğu için arkadaşlar. Ürün yine Sunix markasına ait. Daha önce 12.000 miliamperlik bir powerbank'ın incelemesini yapmıştık. PB08 arkadaşlar. Bu ürün ise PB26. Aynı ürünün 22.000 miliamperlik versiyonu arkadaşlar. Siyah ve beyaz rengi mevcut. Ürün aynı anda 4 cihazı şarj edebiliyor arkadaşlar. Micro, iOS Lightning ve Type-C çıkışı var. Ekstradan USB-A port çıkışı var arkadaşlar. Aynı zamanda içerisinde bir mikro kablosuyla kendisini şarj edebileceği bir input kablosu mevcut mikro. Ve üzerinde de dahil olarak yine bir USB-A kablosu mevcut. Şarj edebileceğimiz. Ürün 22.000 mAh arkadaşlar. Yanlış duymadınız. Çok güzel kaliteli bir ürün. Ben dün arkadaşlar siyah olan rengini dün aldım. Teste tabi tuttum arkadaşlar. Aynı anda cihazımı 3-4 cihazı bağlayarak şarj etmesi için teste tabi tuttum arkadaşlar. Gayet testlerden de başarılı bir şekilde geçti. Şimdi diğer rengini kutu açılımını yapalım ve ürünü hep beraber inceleyelim arkadaşlar. Şöyle siyahın kutusunu ayırayım kenara. Bu cihaz elinizde olduğu zaman şarj konusunda hem kapasitesi yüksek hem de aynı anda bir sürü çıkışı var. Hem mikro çıkışı mevcut, hem Type-C çıkışı mevcut arkadaşlar. Hem de iOS Lightning çıkışı mevcut. Aynı anda 3 cihazı da şarj edebiliyor. 2 adet USB port çıkışı var. Yani bu ürünü aynı anda 5 cihazı bile şarja takabilirsiniz arkadaşlar. 12.000'lik versiyonda burada bir tane USB çıkışı vardı. Bu üründe 2 tane USB çıkışı var arkadaşlar. Şöyle beyaz rengini de açalım. İçerisinden şöyle 30 santim uzunluğunda kısa bir mikro input kablosu, şarj kablosu mevcut. Kutu içerisinde bir adet garanti belgesi ve kullanım kılavuzu çıkıyor. Sunix markasına ait ve ürünün kendisi.
PB26 5 volt 2 amper arkadaşlar. Aynı zamanda Type-C ile de şarj olabiliyor arkadaşlar bu ürün diğer üründen 12.000'likten farklı olarak. Şurada bir LED on off butonumuz var. Mikro ile şarj olabiliyor. Type-C ile şarj olabiliyor arkadaşlar. 2 adet USB çıkışımız var. Aynı zamanda İos Lightning, Type-C ve mikro çıkışımız var. USB-A portuyla da şarj edebiliyoruz arkadaşlar. Şöyle şarj aletimizi yaklaştıralım. Şöyle bu şekilde şarja takabiliyoruz veya şu hayat kurtaran kablomuzu şarja takalım. Şuradan Type-C girişiyle şarj edebiliyoruz arkadaşlar. Veya bir üstünde mikro girişimiz var. Buradan şarj edebiliyoruz. Veya buradan USB kablomuzla 3 şekilde de şarj edebiliyoruz arkadaşlar. Şöyle ürünümüz şarjda dursun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi cihazımızı bu şekilde şarj edebiliyoruz. Aynı anda 5 adet cihazı şarj edebiliyor arkadaşlar ürün. 2 adet USB çıkışı burada mevcut. 3 adet de micro Type-C ve Lightning. Evet, şöyle bir de mikro cihaz bağlayalım. Evet, üçüncü cihazımız da şarj oluyor arkadaşlar. Şöyle dördüncü bir cihaz bağlayacağım şimdi ekrana. Powerbank'a pardon arkadaşlar.
Şuradaki porttan veri alamadık. Şimdi telefonumuzu takalım. Evet, telefonumuz şarj ediyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere 3 tane cihazı şarja bağlayabildik arkadaşlar. Şöyle elimizde bir adet şöyle bir power bank'ımız var, bakalım. Evet, bunu da şarja, 4 adet cihazı aynı anda şarja bağladık arkadaşlar. Evet, Sunix'e ait PB26 multi kablo bağlantısı olan 22.000 mAh mikro ve Type-C ile kendini doldurabilen input girişi olan ve İos Lightning Type-C ve Micro üzerinde kablosu olan, aynı zamanda USB A portla kendini de doldurabilen, şuradaki kablosuyla da kendine şarja takabilen bir ürün. Yani micro, USB-A ve Type-C ile dolum yapabiliyoruz. Şarj edebileceği cihazları da micro, Type-C ve iOS kendi kablosu mevcut. Ayrıyeten de iki tane USB-A portu var. Buradan da USB kablosu takıp cihazlarımızı doldurabiliyoruz. Harika bir ürün arkadaşlar. Eminim videoyu beğeneceksiniz. Bu ürüne de sahip olmak isteyeceksiniz. Gerçekten bu üründe yanımızda olduğu sürece şarjımızın bitmesi biraz zor hale gelecek arkadaşlar. Ürünün siyah ve beyaz rengi var. Evet. PB26'nın kutu açılışı ve incelemesini yaptık. Bize bu ürünü tedarik eden telefonaksesuarı.com.tr'ye çok teşekkür ediyoruz. Bizi böyle yeni ürünlerle buluşturduğu için arkadaşlar. Yine yeni videolarda, yeni ürünlerde görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi yeni videolar bekliyor arkadaşlar. Aynı anda şarjda dolabiliyor arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Sürpriz videolarımız devam edecek.